Evet arkadaşlar, Oyuntube kanalından herkese merhaba. Tekrar karşınızdayım. Dünya birincisi hesabındayım. Bildiğiniz gibi 2 gün önce bir video attım. Veya bugün yayınlanacaktır bu video, bilmiyorum. 2 veya bir gün önce bir video attım. Bayağı bir izlendi. 30 kişi izlendi. 13 kişi de beğendi. Ben dedim ki bu videonun devamı gelsin. Bu kutu açılımının devamı gelsin dedim. Devam ettiriyorum. Gene kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kutular şöyle 16. 12. 16. kademeye kadar biriktirdim. Çok biriktirmedim arkadaşlar. İsterseniz önceki videomuzdaki gibi yani taktiklerimizi yapalım. MMA'ya destek veriyorduk. Joker arkadaşlar şimdi. Joker'den de neydi onun adı? Rosetman. Rosetman'e destek verdik, destekledim. Şöyle dil kısmına gelip şu dili tekrardan yapıyorsunuz. Yani şu dili, şunu tekrardan yapıyoruz Rusça. Şu şekilde yaptık. Şimdi bildiğiniz gibi ilk önce buraya geliyorsunuz. İstediğiniz karakterin üstüne 10 kere tıklıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kere tıkladım. Şu şekilde geliyorsunuz istediğiniz karaktere. Bunun üstüne de 15 kere gir çık yapıyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yaptık. Arkadaşlar önceki video bayağı bir karakter çıkardığımız için destansı çıkmayabilir de bir şey. Bunun bilgisini vereyim. Hemen başlayalım açmaya küçük kutularımızdan. Bastık, bir şey çıkmadı. Şöyle geldik, bir şey çıkmadı. Büyük kutularımızdayız. Bastım. Hiçbir şey vermedi. Şu elması alalım. Son kutumuz. Hemen bir taktik yapayım. Şöyle. Şu şekilde geldim. Açıyorum. Bakmadım. Bir şey de vermedim. Arkadaşlar bu taktik karakter, yani dün karakter çıkardığımız için bu taktik yaramıyor olabilirdi. Çünkü Piper çıkardık. Yani bu taktik hep karakter vermez. Arada verebilir. Önceki video bildiğiniz gibi bu taktik işe yaradı. Bu video neden yaramadı bu videoda? Çünkü dün karakter verdi. Burada da ben oynadım. 7. kademeye geldim. Yarıladım. Ama elendim.
Olsun arkadaşlar, ben bir video daha çekeceğim. Size şu hesabımdan yine hangi hesabımdı? Narcos King'ten mi Tomar'dan ne? Ben şampiyona videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Şöyle biz şu savaş topunu da oynayalım. Bu kez gene iki maç oynayacağız. Bu kez kısa, geçen videodan daha kısa bir video olacak. Geçenki videodan. Hemen bunu alıp girelim. Buraya bakalım ne yapacağız. Kazanabileceğiz mi? Şurada bir Barley var. Kardeş sen bir git. Sen bir çekil kenara. Nehir bak. Öleceksin kanka. At. At da attı bizim adam onu. Attık. Basit oldu. Rakip yalnız bu arada kolay. Bizde de tik var. Yani rakipte bir tek bizi zorlayacak Rosa var. Ama onunla tik alıyor zaten. Ve golümüzü attık. Maçı da bitirdik. İsterseniz hemen ikinci maçımıza geçelim. Şu şekilde ikinci maçımıza geçelim. Bildiğiniz gibi önceki video sizlerden like istememiştim. Ama bu videoda isteyeceğim. Bu videoya tamı tamına 10 like gelsin. Yani önceki videoda istedim ama bu kadar çok istemedim. Yani 10 like gelirse bu serinin hep devamı gelecek. Bunu size söyleyeyim. Şöyle hemen başlayalım. 0 kupa Jessie ile geldim. Girdim yani. Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar kanalımıza. Böyle sık sık videolar atacağım dediğim anda da öldüm. Olsun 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 olsun. Sıkıntı değil. Bir maç daha atarız. Sonra da kapatırız. Bildiğiniz gibi dünkü yani ondan önceki videoda kutu açılımı videomuzda Penny'yi çıkartmıştık. Bakalım Penny'yi deneyelim. Şöyle girdik. Bull'la orada şu bunlar savaşırken ben dalayım dedim, atamadım. Abi Bull öldün. Bull. Bull. Kanka çekil bir kenara. Bak Bull öldün dedim kardeşim. Ne ara hesaplaşmaya kaldık anasını satayım. Kaç kişi birden öldü? Arkadaşlar kaç kişi birden öldü böyle ya? Tamam. Bakalım birinci olup kapatalım videoyu yani gider ayak. Bir birinci olalım.
Dur bakalım, dur bakalım, dur. Neredesin abi? O El Primo Reis, El Primo Reis, al bir şunu. Kafanı yiyeceğim. Aga öleceğiz. Net ölecek demiştim. Ki ölmedik. Üstüne üstlük bir de El Primo'ya zarar veriyoruz. Daha ne olsun şu şekilde. Git El Primo bir. Ya, aldık arkadaşlar. Birinci de olduk. Çok güzel oldu. Bugün videomuz bu kadardı. Bugün ne yaptık? Kutu açtık. Taktik yaptık. Ama bir karakter vermedik. Çünkü dünkü videodan, geçenki videodan daha az kutu açtık. Bugün 2 maç, 3 maç oynadık. Birisinde, ikisinde galip geldik. Birinde de 6. veya 7. olduk. Şuradan bakayım. Bakıyorum. Evet, 7. olmuşuz. Bugün bunları yaptık. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Sağlıcakla.